Deli gönlüm, sen Erciyes dağım kadar yücesin. Dumanın eksilmez karın var gönül. Bülbül gibi nice gülde gezersin. Kimseler bilemez zarın var gönül. Turna olur gökyüzünde uçarsın. Leylek gibi sonbaharda göçersin. Dört mevsimde ayrı ayrı yaşarsın. Tükenmek bilmeyen korun var gönül. Sel gibisin engel tepe bilmezsin. Sevdin mi seversin geri dönmezsin. Hem Ferhatsın hem şirinsin ölmezsin. Emsali bulunmaz yarin var gönül. Açan gülden birer birer toplarsın. Sinene sararsın, sever koklarsın. Saburlusun, toprak gibi çatlarsın. Sildikçe tükenmez terin var gönül. Sen delisin, yücelerden aşarsın. Sığmazsın engine dolar taşarsın. Sarp demezsin, düz demezsin koşarsın. Aklınla bilinmez zorun var gönül. Turan der ki beden senle yaşlandı. Bazı sevildi ya bazen taşlandı. Yüce dağım boranlandı kışlandı. Sana söyleyecek şorum var gönül.